Merhabalar, Otokoç Anadolu Şubesi'nden satış danışmanı Gülşah ben. Bugün sizlere Fiorino Combi 1.3 Multijet Dizel Manuel 95 beygir gücünde Premio donanımlı aracımızdan bahsedeceğiz. Aracımızın ön kısmını incelediğimizde titanyum gri ön tampon stil detayları, ön sis farları, halojen gündüz farları bulunmaktadır. Aracımızın yan kısmını incelediğimizde ise 16 inç titanyum gri alaşımlı jantlar, karartılmış arka camlar ve yine titanyum gri tavan rayları bulunmaktadır. Aracımızın arka kısmında ise arka park sensörleri, 356 litrelik bagaj hacmi bulunmaktadır. Aracımızın iç kısmında ise Premio özel iç döşemeler, ısıtmalı sürücü koltuğu, torpido gözü saklama detayları, Apple CarPlay ve Android Auto özellikli 7 inç dokunmatik tablet ekran, direksiyon üzerinde piyano bilek kumanda düğmeleri ve hız sabitleme sistemimiz bulunmaktadır. Daha detaylı bilgi için sizleri Otokoç Ataşehir ve Otokoç Küçükyalı showroomlarımıza bekliyoruz.